Birinci ayın üçü iki bin yirmi bir yılında dağda çeşme başında su içme imkanı, abdest alıp namaz kılma imkanı, hayvanları sulama imkanı, buradaki çıkan herhangi bir yangına müdahale etmek için buradaki havuzları kullanma imkanı bu çeşmeyi yapan arkadaş sağlamıştır. Tüm zengin arkadaşlar dağlardaki sularımıza çeşme yaparsa, her kim ki çeşme yapmış, günahları böyle sular gibi akıp gitsin, mekanları cennet olsun. Sevabın büyüğü küçüğü olmazmış. Çeşme yapması zenginlerden, içini temizlemesi benim gibi fakir fukaralardan.